Öncelikle Cengiz'den bahsetmek isterim. Çünkü çok eleştiriye maruz kalmıştı.
Evet.
Ben de eleştirdim ve kendisine yakışmayan bir görüntü vardı saha içinde. Dün Cengiz Ünder'i biraz daha toparlamış gördüm. Fenerbahçe içinde, özellikle Avrupa Şampiyonası'nda milli takım içinde önemli bir koz olduğunu düşünüyorum. Toparlaması iyi. Toparlaması aynı zamanda İrfan Can'ın başka bir mevkide oynamasını da sağlayabilir. Bu da ayrı bir avantaj Fenerbahçe açısından. Çünkü İrfan da sık sık sekiz numarada oynamak istediğini dile getiriyor. Ben hocanın çok risk alarak onu sekiz numaraya çekeceğini düşünmüyorum. Bu benim düşüncem ama e, mümkün olduğu kadar opsiyon olması elinde, aynı oyuncular, benzer tarzda oyuncular olması iyidir diye e, söyleyebiliriz. Dün oyun olarak beğendiğim noktalar da vardı. Fenerbahçe bence maçın ilk yarısında oyuna hükmetti. E, iyi de oynadı. E, Tadiç biraz eleştirilmiş. Ben e, Dzeko'nun yokluğunda oynayacak herhangi bir forvet oyuncusunun Tadic'in de, Szymański'nin de, işte Fred'in de biraz performansını aşağı çekeceğine inanıyorum. Çünkü Fenerbahçe'deki oyun kurgusu ve hocanın istediği oyun rakip yarı sahaya yerleşerek set hücumunda işleri çözmek. Yani mümkün olduğu kadar geçiş yapmamak, mümkün olduğu kadar topu hızlı geri kazanmak. Yani özetle Tadic'i, İrfan Can'ı, Szymański'yi mümkün olduğu kadar az geri koşturmak. Rakip yarı sahada kalayım, bunlar az yorulsun, diri olsunlar, zaten çözerler zaten.
Profil olarak da zaten böyle oynaman gerekiyor.
Evet, ne kadar Tadic'i geri koşturursanız, ki bir bölümde Fenerbahçe çok fazla geri koşmaya başladı, o zaman verimi düşüyor.
Verimi o kadar düşer.
Bu da Batshuayi'den kaynaklanıyor. Çünkü evet, Michy Batshuayi iyi bir forvet oyuncusu. Ancak Michy Batshuayi bu oyunun forvet oyuncusu mu, bunu tartışabiliriz. Michy Batshuayi Beşiktaş'ta da tek forvette, farklı bir oyun tarzında bu arada, daha geçişe dayalı bir oyunda iyi bir performans sergilemişti. Rakamları iyiydi. Çok da eleştirildi ama o dönemde. Özellikle iki penaltı kaçırması nedeniyle Fenerbahçe ve Trabzon maçlarında.
Evet.
Ama ele, iyi bir, ben bana göre iyi bir forvet performansı sergilemişti. Hatta biz Vincenzo Montella'ya gitmiştik o dönemde. Batshuayi'yi sormuştuk. Beşiktaş istemiyorsa ben alabilirim demişti yani. O kadar e, futbol açısından olumlu şeyler veriyordu. Geçen sezon bence çift merkez forvetli sistemde gayet iyi oynadı. Uyumu da iyiydi Valencia ile. Rakamlar da yine iyiydi. Ancak bu sezon topun indirilmesi, orada kalması, mümkün olduğu kadar oyun kuran bir forvet tarzı ihtiyacı varken Fenerbahçe'nin, yani Dzeko'nun canlandırdığı oyun varken Michy Batshuayi bunları karşılaması mümkün değil. Genellikle stoperlerin kucağında oynayan, savunma arkası koşusu deneyen, çok az derine inen, çok az oyunun kurulumuna katkıda bulunan bir oyuncu olduğu için Michy Batshuayi, o zaman topun orada kalması konusunda da etkisi çok az oluyor. Top orada az kalınca Fenerbahçeli oyuncular daha fazla koşmaya başlıyor. O zaman etkisi de düşüyor. Fenerbahçe A planını uyguladığı zaman, yani ideal on biri oynadığı zaman gerçekten iyi bir oyun oynuyor. Ama o ideal on birden bir iki parça çıktığı andan itibaren bu sefer oyun, işte aynı şeyi Galatasaray'da söylemiştim. Fred çıktı, Zajc'ı koydun. Alamazsın aynı verimi. Fred çıktı, Crespo'yu koydun. Alamazsın aynı verimi.
Hem tarz hem kalite farkı var.
Dzeko çıktı, Batshuayi girdi. Aynı verimi alma ihtimalin yok. Evet, dün gol attı. Hatta dün ben yine dijital yayında dün beş gol atsa da bence Fenerbahçe Batshuayi ile yollarını ayıracak demiştim. Çünkü Batshuayi sana Dzeko olmadığı zamanlarda oyun olarak aynı performansı vermiyor. Buksa olur, Weghorst olur, başka bir oyuncu olur fark etmiyor ama Dzeko'ya benzer, hatta Umut Nayır da olabilir. Dzeko'ya benzer, onun yapabileceklerinin birazını yapabilen en azından bir oyuncuya ihtiyaç var Fenerbahçe'de demiştim. Dün başta Cengiz ve Batshuayi'nin bireysel yetenekleri, sonrasında da oyun olarak da Fenerbahçe'nin zaman zaman Kayserispor'a karşı iyi oynadığını gördük. Kayserispor hatırlatalım, hani son dokuz maçta kaybetmedi. Fenerbahçe Galatasaray'ı çıkartalım, ligin en formda takımı.
Aslında lig çıkarmadan da ligin en formda takımıydı son yedi haftalık performansa göre.
Doğru söylüyor. Son yedi hafta için, dokuz haftaydı değil mi?
Evet.
Son yedi hafta için doğru. Ee, çok iyi bir performans. Hocayı tebrik ediyorum, Recep Hoca'yı. Geçen sezon da övüyordum. Bu sezon da övmeye devam edeceğim. Bence çok iyi teknik direktör ve daha iyi kadrolar, daha iyi imkanlar hak eden teknik direktörlerden bir tanesi. Biri de sizsiniz hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gıyabınızda söylediğim için bir kez daha söyleyeyim. Ee, o yüzden önemli bir deplasmanı kayıpsız geçmek önemlidir diyecektim ama kaybederek geçti. Yani puan olarak kaybetmedi ama çok önemli oyuncusunu kaybetti. Tartışma meselesi, Fred'in ne dediği konusunda olayın netleşmesi gerektiğini savunanlardanım. Yani Zorbay Küçük ne duydu? Benim öğrendiğim kadarıyla e, raporuna küfür etti yazmış. Ne, hangi küfür ettiğini çok merak ediyorum. Çünkü görüntülerde çok net bir şekilde göremiyoruz. Bunda da bir önerim vardı. Bazı Twitter'da yazdım, bazı insanlar karşı çıktı ama bu önerimin de arkasındayım. Ses kaydı yapılıyor. Hatta Fransa bunları yayınlıyor. Belki izlemişsindir. Ses kaydı yapılıyor. O ses kaydı dört metre, beş metre perimetrede zaten çok net bir şekilde duyuluyor. Oyuncuların ne söylediği. Çünkü birebir diyaloğa girdiği için o diyalogları da yayınlıyorlar. Çok basit. Zorbay Küçük'ün ses kaydını, hani mikrofonunun ses kaydını koyalım. Zorbay Küçük de zor durumda kalmasın. Arkadaş bakın işte böyle böyle söylemiş veya bu cümleyi sarf etmiş. Bu yüzden de ceza alıyor diye ortaya koymak çok basit. Bunun koyulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü beyan meselesi biraz sıkıntılı hale gelmeye başladı. Halil Umut Meler'den örnek vereceğim. Dün bir röportaj vermiş. Ankara Gücü görüntülerle yalanladı röportajı. Bundan sonra Halil Umut Meler'in yöneteceği herhangi bir maçta beyanıyla ilgili benim kafamda şüphe doğuracak durumlar oluşuyor. Yani söylediğiyle görüntüler birbirini tutmazsa e, orada kendini zor durumda bırakmış oluyor hakem. Ben de hakemlere bu yükü bindirmektense olayda teknolojik imkan varsa federasyonun çok rahatlıkla çözebileceğini düşünüyorum. Açıklasın, desin ki bakın ses kaydı burada. Fred de şu cümleyi sarf ediyor. Bu cümlede kırmızı kartı ve cezayı gerektiriyor desin. Bitsin.
E, hocam bir üç dakikamız var. Bir ilk değerlendirmenizi almak istiyorum. Maça dair nasıl buldunuz tarafları? E, Kayserispor da iyi iş çıkardı. Zaman zaman oyun üstünlüğünü de ele aldı ki Fenerbahçe'ye karşı bunu on beş yirmi dakikalık kısa sekansları saymazsak yapabilen çok fazla takım görmedik sezon başından beri.
Kesinlikle. Evet.
İlk değerlendirmenizi alayım. Yeni saatte daha detaylandıracağız.
Tabii ki bir Fenerbahçe genel değerlendirmesi yapalım. Ee, biraz önce Galatasaray için söyledik. Geniş kadro, e, çok fazla yetenekli oyuncu profili ve bu zamana kadar ligde bu yarışı bu noktaya kadar getirmesinde bu farklı yetenekli oyuncu modellerinin katkıları dedik. Fenerbahçe'de tam tersini söyleyeceğiz. Belirli bir oyuncu grubu üzerinden kuvvetlenen, gelişen hem bir oyun ritmi, atletik anlamda bir oyun ritmi, Ve bir oyun gücü var. Ki İsmail Hoca da ya da Fenerbahçe kamuoyu da bunu yakından e, analiz ediyor. E, birkaç ana enstrümanın olmadığı maçlarda e, aynı oyun gücü sahaya sergilenemiyor. Çünkü o oyun oyuncu profilleri üzerinden gelişen bir taktik anlayış ve atletik performans var ortada. Fakat işte Trabzon maçıyla başlayan, Kara, ki futbol olarak bence Karagümrük maçıyla da devam eden bazı S O S'ler vermeye başladı. Bu S O S'ler Fenerbahçe ile oynayacak rakipler için aslında analiz malzemesi. Nerelerde eksikler var, nerelerden gidebiliriz. Ve Nordsjælland maçında da bir şey var. Ee, çok fazla eksik var evet ama benzer savunma hataları var. Hı hı. Dün Kayseri maçında da gördüğümüz ki Recep Hoca da e, çok kıymetli arkadaşımız, meslektaşımız, bu analizleri iyi yapan ve analiz üzerinden maça hazırlanabilen teknik adamlardandır. E, bunu da net bir şekilde gösterdi. Fenerbahçe'nin hem evet bu arada şöyle söyleyeyim.
Bir dakikamız var bu arada. Özür diliyorum.
Dünkü maçta gördüğümüz ve son birkaç maçta gördüğümüz şey, derbi öncesinde bir parantez açalım. Fenerbahçe'nin oyun gücünü büyük bir yere koyuyoruz ama nerede eksikler görülmeye başladık? Fenerbahçe'de özellikle savunma dörtlüsünün bek ve stoper aralarına çok rahat e, rakip e, girişleri, e, buradaki ikiye birlere karşı hem daralamama hem de bu alan verme gibi bir sıkıntı gördük ki Kayseri'de bunu çok iyi değerlendirdi.
Hocam o açtığımız parantezi kapatmayalım. Bir virgül koyalım. Ee, şimdi kısa bir araya gideceğiz sevgili seyirciler. Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda final heyecanı yaşanacak. Gelin yarı finalde neler olmuş hatırlayalım. Sonrasında tekrar birlikte olacağız. Hem Fenerbahçe özelinde konuşacağız hem de pazar günkü derbiyi masaya yatıracağız.